Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi böyle yazlık çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipim şu şekilde Alize Diva. Tığım da şöyle bir nokta altı milim. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet, bir miktar zincir çekerek modelime başlayacağım. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz sizler de. Modelim dört ve katlarından oluşuyor. Çok kolay ve çok şık bir model. Ben yine kısa bir anlatım yapacağım arkadaşlar. Benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Bakın burada bir, iki, üçüncü zincirimden tığımı geçirdim. Şu şekilde hepsinin içinden geçtim. Tekrar tığımı ipimi aldım. Bir yanındakinden tek seferde kapatıyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Bir yanındakinden. Bakın bu şekilde ipimi alıyorum. Zincirlerimin üstüne sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım bu kısmı. Şimdi hemen ben orayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın tığıma ipimi alıyorum. En baştaki zincirimin dibindeki trabzanımın tepesinden bu şekilde bir trabzan yaptım. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın bu iki zincir ve trabzanın ortasından tığımı geçirdim. Burada ilmeğimin bir tanesini kapatıyorum. Sonra bu şekilde uzatıyorum. Aynı yerin içinden tığımı geçirdim. Tekrar ipimi uzattım. Bakın bu şekilde. Şimdi aynı şekilde üç, aynı şekilde dört ve aynı şekilde beş. Bu şekilde beş tane ilmeğimi uzatıyorum. İpimi aldım ve bütün ilmeklerin içinden geçtim, kapattım bu şekilde. Bakın arkadaşlar, ilk modelim bu şekilde oluştu. Şimdi tığıma ipimi aldım burada.
Buradan sayıyorum. Alttan bir, iki, üç atladım. Dördüncü trabzanımdan buraya bir tane ikili trabzan yaptım bu şekilde. Ve şimdi yine bir, iki zincir çekiyorum ve tığıma ipimi aldım. Bakın bu trabzanın arkasından tığımı bu şekilde geçirdim ve buraya bir ilmeğimi kapattım, uzattım. Hemen yine aynı yerden iki, üç, dört ve beş. Şimdi hepsinin içinden geçtim ve kapattım. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dördüncüden tığımı geçirdim. Buraya trabzanımı yaptım bu şekilde. Şimdi bir, iki, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Ve yine diğer iki ilmeğimi tığda bırakıyorum. Bir tanesini kapatıp uzatıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde beş tane ilmeğimi uzattım. Topladım, hepsinin içinden geçtim ve kapattım. Bakın modelim oluşmaya başladı arkadaşlar. Sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Son modelimi de yaptım. Burada yine tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç atladım. Dördüncüye kenar trabzanımı yaptım bu şekilde. Bakın. Şimdi burada bir, iki tane zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın şu en son trabzanın tepesinde şöyle göstereyim arkadaşlar. En son trabzanın tepesinde şu şekilde trabzanımın yarım kanadına girip tek seferde kapattım. Tığım ipimi aldım. Bu kenarımdı. Şimdi modelimin üzerinden tek seferde kapattım. Modelimin üzerine yaptığım ilmekleri sayıyorum. iki, üç ve bakın dört tane bu şekilde modelimin üzerine yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Bir yandaki modelim bakın. Birleştirme noktasından ilk olarak alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın arkadaşlar, bu şekilde dörder dörder yapıyorum. Kenar trabzanımı da yine aynı şekilde yapıyorum. Ne yapıyorum? Şu şekilde yarım kanadından zincir görüntüsü var burada. Zincirimin yarım kanadından bu şekilde bakın tığıma ipimi alıp tek seferde yalancı trabzan yapıyorum bu şekilde. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde aynı işlemi yaparak ilerledim. Burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Pardon, üç tane çekiyorum. Şöyle göstereyim ve modelimi çevirdim bu şekilde. Bir üst sırama geçtim. Tığıma ipimi alıyorum. Yine en baştaki, yani en son yaptığım trabzanımın tepesinden, zincirimin dibinden bu şekilde bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bakın burada zincirim ve trabzanın arasından tığımı geçirdim. Bir ilmeğimi kapattım. Sonra ipimi uzattım. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane ilmeğimi tekrar uzattım. Hepsinin içinden geçtim ve bu şekilde kapattım. Tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç. Yine dördüncü trabzanın tepesine bu şekilde bir trabzan yaptım. bir, iki zincir, tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde beş tane yaptım. Tekrar içinden geçtim. Tığıma ipimi alıp bir, iki, üç ve dördüncü. Evet arkadaşlar, modelim bundan sonra kendini tekrar edecek. Bakın bir sırada bu şekilde modellerimi kuracağım. Bir sırada da geri dönüşte yarım trabzanlarımı yapacağım. Yalancı trabzanlarımı. Modelim bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok hızlı ilerleyen bir model. Ben şimdi modelin ilerlemiş halini sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimin ilerlemiş hali bu şekilde.
Arkası da bu şekilde. İki tarafı da çok güzel görünüyor bence. İki tarafı da ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Yapımı inanılmaz kolay ve çok şık duran bir model. Çok güzel yazlık örgülerde kullanabilirsiniz. Yazlık bluz yapabilirsiniz. Yazlık hırkalarda kullanabilirsiniz. Yine dilediğiniz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Çok güzel yelek ve şal olur bu modelde. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.